Kayıp zamanın gizli vakti belirsiz, kaderi muğlak bir şehirde bir gece ansızın bir saat kulesi yükseldi. Ne geçmişin tozlu kayıtlarında vardı ne de halkın belleğinde. Oysa şimdi şehrin tam ortasında zamana meydan okurcasına dimdik duruyordu. Kimse nereden geldiğini, ne zaman inşa edildiğini bilmiyordu. Fakat bir gerçek herkesin iliklerine kadar işliyordu. Bu kule sıradan değildi. Kapısında altın harflerle yazılmış tek bir cümle belirdi. Zamanın sırrına ermek isteyen içeri adım atmalı. Korku insanları geri çekilmeye zorladı. Ancak Liva, bilinmezliğe karşı koyamayan yüreğiyle öne çıktı. Titreyen elleriyle ağır kapıyı araladı ve adımını attığı an tüm dünya sustu. Salon sonsuz aynalarla çevriliydi. Ancak bu aynalar sıradan bir yansımadan fazlasını sunuyordu. Birinde çocukluk günlerini, diğerinde yaşlı gözlerle geleceğe bakan bir silüetini gördü. Ve tam karşısında duran aynada tanımadığı bir yüz ama yine de kendisine ait olduğunu hissettiği, zamana yenik düşmüş bir benlik. Tam o anda odanın ortasında bir kum saati belirdi. Işıltılı camının üzerinde üç kelime yazıyordu. Durdur, İleri al, geri sar. Liva'nın parmakları düşünmeden saate uzandı. Ve işte o an aynalar birer birer çatlamaya başladı. Önce en yakındakiler, ardından uzaklarda titreşen yansımalar. Her biri yok olurken geriye yalnızca tek bir ayna kaldı. O aynada donmuş bir şehir vardı. İnsanlar hareket etmiyordu, rüzgar esmiyordu, güneş bile sanki gökyüzünde hapsolmuştu. Ve orada, o donuk dünyanın içinde Liva kendini gördü. Ama olduğu gibi değil. Olmaması gereken bir yerde, hiç bilmediği bir zamanda kum saatinin içinden son bir kum tanesi düştü. Ve sonra her şey karardı.